Bitirmeden önce Giresun doğal güzellikleri ön plana çıkan ilçelerinden Çamoluk heyecan dolu bir offroad serüvenine ev sahipliği yaptı. Farklı illerden gelen e, katılımcılar e, o araçlarıyla zorlu arazi şartlarında bakın nasıl anlar yaşamışlar, birlikte izleyelim.
Dik bayırlar aşıldı, dar geçitlerden geçildi. Çamoluk'ta offroad araçlarıyla doğanın tadı işte böyle çıkartıldı. Giresun'un Çamoluk ilçesi bu kez doğa tutkunlarına ev sahipliği yaptı. Farklı illerden katılım sağlayan doğa tutkunları offroad araçlarıyla zorlu bir parkur yaptı. Bizler şu anda Giresun'un Çamoluk ilçesindeyiz. Burada harika bir doğa, harika bir atmosfer var. Oksijen seviyesi ise yine bu noktada oldukça yüksek. Hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi onlarca offroad aracı var ve bizler de T V net ekibi olarak offroad araçlarıyla bu Çamoluk'taki doğanın, güzelliğin tadını çıkarmaya başlıyoruz. Yumuşak zemin ve dik yamaçlar sürücüleri zorlasa da hiçbiri doğal güzelliğin tadını çıkarmaya engel olamadı. Elbette motocross ekipleri de iki tekerle eşlik etti o yolculuğa.
Çamoluk gerçekten offroad için e, en uygun yer diyebilirim. Çamoluk'a gelmelerini tavsiye ediyoruz. Mutlaka gelsinler, görsünler, e, yaylalarımızı gezsinler, e, denesinler diyorum.
Ve zirveye ulaşıldı. Doğa tutkunları rengarenk çiçekleri görünce o anlar işte böyle ölümsüzleştirildi. Şu anda yaklaşık iki bin rakımın üzerindeyiz. Müthiş bir atmosfer var, müthiş bir oksijen var. Elbette doğa da bu noktada bütün güzellikleri önümüze sermiş durumda. Kameraman arkadaşım Sinan Köse gösterebilirse bakın bu noktada çiçekler açmış, papatyalar kendini gösteriyor. Elbette doğanın bu güzelliğini gören offroad ekibi ise bu noktada fotoğraf çekimine başladı. Videoyla bu anı ölümsüzleştirmeye başladı. Çamoluk'un doğasına hayran kalan offroad ekibi herkesi bölgenin güzelliklerini görmeye davet etti.
Valla dört beş senedir offroad yapıyorum. Türkiye'nin hemen hemen offroad kulüplerinin yarıştığı, gittiği, gezdiği yerlere gitmiş bir insan olarak Çamoluk oralardan daha iyi.